Yıllar yıllar önce Ani şehri altın çağını yaşarken şehirde yaşayan insanlar bu ihtişamın bir parçası olduklarını hissederdi. Şehirde taş ustası Arakel adında genç bir adam yaşardı. Arakel, Ani'nin katedrallerinde ve kiliselerinde çalışan bir ustaydı. Onun elleri taşlara sadece şekil vermiyor, onlara bir ruh katıyordu. Şehirde herkes Arakel'in sanatına hayrandı. Ancak onun kalbi yalnızca bir kişiye aitti. Prenses Arevik. Arevik, Bagratuni Krallığı'nın güzel ve zarif kızıydı. Her sabah Arakel uzaktan onun saray bahçesinde dolaştığını görürdü. Ancak sosyal statüleri arasındaki uçurum bu aşkın imkansız olduğunu haykırıyordu. Arakel hislerini içine gömdü ama Arevik'in gülüşü ve varlığı onun taşlarına işlediği desenlere yansıdı. Bir gün kral Ani Katedrali'nin tamamlanması için bir yarışma düzenledi. Kim en görkemli taşı işlerse katedralde o taş sonsuza kadar yer alacak, dedi. Arakel bu fırsatı bir mesaj bırakmak için gördü. Günlerce taşın başında çalıştı. Nihayet taşı tamamladığında taşın üzerinde iki güvercin motifine kimse anlam veremedi. Efsaneye göre Arevik, katedralin açılış töreninde bu taşı gördüğünde anladı. Güvercinler Arakel'in onun için taşıdığı saf ve özgür aşkı simgeliyordu. Fakat o gün Arevik'i kral tarafından başka bir krallığa gelin olarak gönderileceğini öğrendi. Arakel kalbindeki yükle aniden ayrıldı ve bir daha kimse onu görmedi. Bugün Ani Katedrali'nde bu güvercin motifini hala görebilirsiniz. Rivayet edilir ki o taşın önünde fısıldanan dilekler Arakel'in saf aşkı gibi temizse gerçek olur. Kars'taki Ani harabeleri tarih boyunca bin bir kilise şehri olarak anılan bir medeniyetin izlerini taşır. onuncu yüzyılda Bagratuni Krallığı'nın başkenti olan Ani, yüz binin üzerinde nüfusu ve muhteşem mimarisiyle dönemin en ihtişamlı şehirlerinden biriydi. Şehrin en önemli yapılarından biri olan Ani Katedrali, ünlü mimar Tırdat tarafından inşa edildi ve Ermeni taş işçiliğinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul edilir. Siyah ve kırmızı tüf taşlarıyla inşa edilen bu yapılar, doğanın ve insanın uyumunun adeta bir simgesidir. Zamanla Ani, Selçuklular, Moğollar ve depremlerle yıprandı. Ancak bugün hala taşlarıyla geçmişi fısıldıyor. iki bin on altıda UNESCO Dünya Mirası listesine giren Ani, zamana meydan okuyan sessiz bir hikaye anlatıyor.